Herkese merhaba arkadaşlar. Bu yine bir video ile sizdeyiz. Şimdi sizlerle birlikte Zombies Zone yani Snake oynayacağız. Siz biliyorsunuz da bu oyunu. Çok güzel bir oyundur gerçekten. Dur, ayarlarını değiştirelim. Çok sıkıcı bir ayarları var. Böyle mi olsun? Bence bu olsun. Evet, bu olsun. Bakın gidiyoruz, ilerliyoruz. Şimdiden neler aldık? Olmaz. Evet, insanlar öldürüp benim bu. Aa, dur, bunu alacağım. Bunu alacağım. Bunların arasından geçeceğim ki bunlar yansın. Ama hiç yanana benzemiyorlar. 5x'im var yuhu. Ama bitmek üzere. Hayır, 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 bitti. Ama biri öldü. Ha, keşke 5x'im olaydı. Ama nereden bulacağım? İlk oynarken şanslıydım. Para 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 para. Bana para gerek. Ölsünler. 5x buldu. Şimdi bunu öldürmek istiyorum. Ne yapıyorsun? Ölsene. Ne yaptın? Hiçbir şey öldü. Arkadaşlar, reklamlardan kimin hoşuna gitmiyor yoruma yazsın. Reklam gelmesin. 5x 5x hızlan hızlan. İşte bak şimdi hızlı. 5x getirdik. Burada başka x işte burada. Yine 5x. Çok heyecanlı ve çok şanslı. Oo, sandım ki bu da 5x. Daha heyecanlanıcı ama bu da güzel. Her şeyi kendimize çekiyoruz. 5x'imiz de var. Yine 5x mi? Hayır. Evet, 5x de yeniydi. Biri ölmüyor mu? Bak şimdi bölecek. Oo, ben ölüyordum arkadaş. O yok, ben ölüyor. Tam 5x'im de var. Hepsini bana çekti. Benim.
Ne yapacaksın? Beni mi öldüreceksin? Oy. Arkadaşlar. O neydi? Bir öldü, bir öldü. Kim öldü? 5x'im de var. Beni güçlendiriyor. 10 numara. Kim? Ben. Ben. Yuhu. <laughs> 9 A bu. Ben bundan daha büyüğüm sanki. Olsun, bunu öldürmek 5x buldum. Biri öldü, biri öldü. Bir dakika, kim öldü? Kim öldü? Biri yine öldü. Arkadaşlar çok şanslandım. Gerçekten çok şanslıyım. Bir ölü yine buldum. Öldürüyorsunuz, yemiyorsunuz. Çok güzel. Ben yiyorum, bana kalıyor. Bakın bakın yiyorum. Büyümeye çalışıyorum arkadaş. Ben ne buldum? Bir öldü, bir öldü. 5x. Oh, vardı. Kurtuldum. Kaçıncı defa kurtulacağım kim bilir. Evet, çok büyüğüm. 5x'im var. Var evet. Evet var. Evet arkadaşlar, birini büktüm. Ölmemişmiş. Evet arkadaşlar. Aa, bunu da ben yiyeyim. Boşuna gitmeyeyim değil mi? Evet arkadaşlar. Şimdi biri. Oh. Öldü bu da. Ölecekti, neden bana bu kadar zahmete soktun be? <laughs> Domuz boyutta oldum. Evet. Oh. Çok iyi gidiyorum arkadaşlar. Sizin sayenizde belki de şu an bana abone olmuyorsunuz ama. Aa, abone olun lütfen. Yoksa yanarım ama yanmamı istemiyorsanız abone olun lütfen. Bildirimleri de açın.
İşte bu kadar. Ay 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 ay, burada herkes büyük. Ay, ölüyordum. Az kalsın ki ölüyor. Arkadaşlar, öleceğim. Hayır. Ölmeyeceğim. Hiçbir zaman ölmeyeceğim. Öleceğim belki de şimdi. Hayır. Ölmem. Oy, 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 oy. Sinirimi bozanlar var. Ben ölmem arkadaş. Bu benim mi kuyruğum? Çok uzun. Sandım başkasının kuyruğu. <laughs> Kendi kuyruğumu tanım. Evet, evet, burası neresi? Hayır, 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 hayır. Arkadaşlar, videoya bakmaya var mısınız? Tabii ki varım. Ho, ho, ho. Lütfen bakamıyor mu? Ay arkadaşlar. Tamam arkadaşlar. Videomuz buraya kimiydi? Lütfen arkadaşlar, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay arkadaşlar. Bay bay bay.